Küçük Tilki Fox. Bir zamanlar huzurlu bir ormanda Fox adında küçük bir tilki yaşardı. Fox, parlak turuncu tüyleri ve kabarık kuyruğuyla çok meraklı bir tilkiydi. Ormanı keşfetmeyi ve yeni arkadaşlar edinmeyi çok severdi. Ama en çok başkalarına yardım etmeyi severdi. Bir gün güneşin parlak ışıkları altında ormanda yürürken küçük bir ses duydu. "Yardım edin, yardım edin." Fox, sesin geldiği yere koşarak gitti ve yerde kanadı kırılmış küçük bir kuş gördü. "Ah, ne oldu sana küçük kuş?" diye sordu Fox. "Uçuyordum ve yere düştüm, kanadım kırıldı, yuvama geri uçamam," diye üzüntüyle cıvıldadı minik kuş. Fox bir an düşündü. "Merak etme küçük kuş, sana yardım edeceğim," dedi sıcak bir gülümsemeyle. Fox, kuşu nazikçe patilerinin arasına aldı ve onu ormanın derinliklerinde ailesinin yaşadığı yüksek ağaca taşıdı. Kuşu ailesinin olduğu yuvasına dikkatlice yerleştirdi. Kuşun ailesi cıvıldayarak teşekkür etti. "Ne kadar yardımseversin Fox," dedi kuşun annesi. "Senin sayende küçük yavrum güvenli bir şekilde yuvasına döndü." Fox gülümsedi ve vedalaşarak ormanın mis gibi kokusu ve seslerinin eşliğinde yürümeye devam etti. Yoluna devam ederken başka bir şey fark etti. Küçük bir tavşan çalılıklara takılmış ve dalların arasına sıkışmıştı. "Yardım et, yardım et!" diye bağırdı tavşan. Fox hızla yanına geldi ve tavşanı dikkatlice çalılıklardan kurtardı. Tavşan zıplayarak Fox'a sarıldı. "Çok teşekkür ederim, yardımsever tilki," dedi tavşan. "Senin yardımın olmasaydı bu çalılıktan nasıl kurtulacağımı bilmiyordum." Fox, tavşan ile vedalaşırken zor durumdaki hayvanlara yardım etmekten dolayı kendini çok mutlu hissediyordu. Ormanda yürümeye devam ederken başkalarına yardım ettikçe içinde sıcak bir duygu hissetmeye başladı. Sanki kalbi parlıyordu. Yardım etmek hem diğer hayvanları mutlu etmişti hem de onu mutlu etmişti. O gece Fox yuvasında mışıl mışıl uyumadan önce yaptığı bütün iyilikleri düşündü. Başkalarına yardım etmenin sadece diğer hayvanların daha iyi hissetmelerini sağlamakla kalmadığını, aynı zamanda kendisini de daha iyi hissettirdiğini fark etti. Ve o günden sonra Fox her zaman iyi bir tilki olacağına söz verdi ve iyiliğin dünyanın en büyülü şey olduğuna inandı. Uykusuna dalarken gülümsedi. Çünkü ormanı iyiliğiyle biraz daha parlak hale getirdiğini biliyordu.